İlluminati hakkında bilmediğimiz 10 gerçek. Çoğumuz inanmıyor olabilir ama birçoğumuz da inanıyor. Sen de İlluminati örgütünün var olduğuna inanmıyorsan mutlaka izlemelisin. 1 Mayıs 1776'da Adam Weishaupt ve 4 arkadaşı tarafından kurulduğu iddia edilir. Kurulan bu örgüt aydınlanma çağı olarak da görünür. 1785'te Bavarian hükümeti tarafından dağıtılan grubun tüm dokümanları yayınlanmıştır. O tarihten sonraki İlluminati topluluğu sürekli gizli kalmıştır. Örgütte üçgenin iç açıları kadar yönetici görevinde üye var. Yani 180 tane. Sürekli üçgen ve tek göz işaretlerinin insanların gözüne gözüne sokulmasının sebebi tamamen planlı bir şey. Çünkü bir gerçeği en iyi göz önüne sererek saklayabilirsiniz. Illuminati'nin amacı bütün dinleri yıkmak, tek bir dünya ülkesi kurmaktır. Yani savaşa savaş ile son vermek istemektir. Bu toplum bu amaca ulaşmak için yapacağı şeyler aklı hayali zorlar. Topluluğun kesin varlığı hakkında hala bir bilgi yoktur. Örgütün en temel amacı yeni dünya düzenini kurmaktır. Çoğu kişi inansa da inanmayan kişi sayısı inanan kişi sayısına göre 2 kat daha fazladır. Subliminal mesaj. Backmasking 25. kare tekniği bu örgütün vazgeçilmez silahlarıdır. Bu silahları insanlara doğrultmakla daha güçlü olduklarını ve büyüdüklerini düşünmektedirler. Baphomet, tapınak şövalyelerinin kullandıkları şeytani bir semboldür. Baphomet aynı zamanda eski pagan bereket tanrısıdır. Baphomet'in sağ eliyle negatif ve kötü enerjiyi alarak sol eliyle yeryüzüne ulaştırdığı tasvir edilmektedir. Lady Gaga da fazlasıyla pompalanan popüler şeytanlar arasında. Konserleri ve resimleri anlayabilenler için gizli mesajlarla dolu. Bu sisteme hizmet ettiğini resmen gözümüze sokuyorlar. Müzik aleminin en ünlülerinden birisi de bu sistemin içerisindedir. Birçok ünlü bu akıl almaz kesinliği belli olmayan grupta yer aldıkları söyleniyor. Bu kartlar 1995 yılında basılmıştır. Bu kartlarda birçok önemli bilgiler vardır. Mesela İkiz Kule saldırısı bu kartlarda gösterilmektedir. Japonya depreminde ve Japonya depremi kartlarında devrilen Japonya Saat Kulesi'nde saat 3'ü 11 geçiyordu.
Deprem ise Kasım'ın 3'ünde gerçekleşmiştir. Bu kart Illuminati'nin yapacağı kötülükleri gösterir. Gelecekte klonlar, siborglar, vicdanı yok edilmiş, öldürülmesi zor olan harika askerler gibi şeyler olacaktır. Eğer böyle bir şey varsa vay halimize. Kesin bir bilgi yok. Ama 51. bölge bu düşünceyi değiştiriyor. Buraya giren kişinin cenazesinin çıktığı söyleniyor. Amerika'nın uzaylılar ile ilgili deney yaptığı yer olarak da bilinir. Burada olduğu konusu. Aşırı zekisiniz ve ünlüsünüz, sizi zorla içerine alacaklardır. Girmezseniz ölürsünüz. İlluminati tarafından öldürülen çoğu ünlü 27 yaşında ölmüştür. Bu yaşlarda girmeye zorlar. İstemezlerse öldürürler. Emmy, Mine, Su beni üçgenin içine çekmeye çalışıyorlardı. Ama ben direndim. Onlardan olmadım dedikten sonra 3 gün sonra evinde ölü bulundu. Arkadaşlar, bu haberi yapmamın amacı benim inanmam değil. Ben şahsen öyle bir şeyin olmamasını dilerim. Ama çok fazla gündemde gördüğüm için böyle bir haber yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Her bir haberde emek olduğunu unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.